Razı olsun Cesim kardeşim. Biz tabii anlamadık şimdi ne dedin. Bize buna tercüme etti ki Kürt kardeşlerim için güzel bir duygularına tercüman oldun.
Allah razı olsun.
Türk kardeşlerine de bunu <laughs> ne söyledik bunları bir...
Biz bunu da 2014'te çıkarttım. Sözü, bestesi, müziği bana ait. AHMED-İ XANİ tabii ki hocalarımız bizden daha iyi biliyorlar.
Estağfurullah.
O yörenin alimi, filozofu, kendisi İshak Paşa Sarayı'nda da katiplik yapmış. Güzel bir değer aslında. Biz de tabii ki hem Memuzin kitabı var, Akida İmani diye bir kitabı var, İman Akideleri diye. Nubahara Püçükan Arapça medreselerinde Elifba diye öğretilir. Bunların divanı var. Sadece şiir. AHMED-İ XANİ o yörenin filozofu, o yörenin alimi olduğu için biz de düşündük acaba nasıl bir dile getirelim diye bunu yaptık. Libajar-ı Serhadi dedik, Serhat şehrinde dünyaya geldi. Yaptığı akide imanını dile getirdi veyahut memuzini. O şekilde bir hayatını böyle bir dizeledik, besteledik. Klibini de Ağrı'da çektik. Bu klibi TRT Müzik olsun, TRT Belgesel olsun, TRT Kürdi'de özellikle program bazen yapıyoruz. Veriliyor. Bugün de inşallah Akit TV'ye <laughs> nasip oldu. Allah sizden razı olsun. En azından bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Tam da hocamın birinci bölümü bitirirken noktaya da güzel bir isabet oldu. Hani tam ayarlanmadı.
Evet, aynen. Birinci eser de ikinci eser de aslında.
Sadık, yani sadıklarla beraber olunuz ayeti kerimesine gelmiştik.
<laughs> Aynen. Sadıklarla beraber.
Siz de bu güzel eserle bölgemizin ve ülkemizin insanının efendim manevi öncülerinden, büyüklerinden birinin adına yapılmış bir eseri efendim dile getirmek güzel bir tevafuk oldu.
İnsanlara. Evet. Allah razı olsun.
Yani hani ayarlasak böyle denk gelmez.
Baş tacısın.
Hocam tam da burada.